Ne olmuş? Tansiyonu mu düşmüş? Panik atak. Ne? Sebep? Ferhan abime yazdığım mektupları çöpe atmıştım. Onları bulup okumuş. Ee? Her şeyi öğrendi mi yani? Birazına. Sen ne dedin peki? İnkar ettim tabii ki. Kızlar bu gerçeği kaldıramazlar abi. İlkim Ayel Berra nasıl bir insan olduğunu asla öğrenmemeli. Doğru. Gel ben de sana başka bir gerçeği anlatayım. Zeynep bana DNA testi yaptırmış. Kader'in babasının ben olduğumu sanmış. Ne diyorsun abi? Kardeşimi yolladı bugün. Bir de zarfı gözümün önünde açıp şov yapıyor bana. O kadar eminler yani. Kardeşinin karısıyla ilişki yaşayan bir şerefsiz olduğundan o kadar eminler. Zeynep böyle bir şey yapmaz ya. Hatta zannettikleri gibi kaderin babası çıksaydım bana şantaj da yapacaklardı. Vallahi <laughs> ne diyeyim. Sevim Sultan'a helal olsun. Daha ilk görüşte onun puanını vermişti. Ne koparsam kendiye bakıyorlar. Aç gözlü, para göz bu kız. Ama paramın peşin isterim. Ne kadar istiyorsun? 800 bin. Dobra birine benziyorsun ama bayağı aç gözlüymüşsün. Kardeşini bizim eve temizlikçi olarak yollamış. Su içtiğim bardağı gizlice almış çakal. Ama Allah kahretsin bütün suç bende. O telefonu bulduğu an sana söylemem lazımdı. Hangi telefonu bulduğunu? Hayal'in doğum gününde... ...Zeynep Berra'nın gizli bir telefonunu bulmuş. Aramış. Güya o sırada bizim evdeki biri açmış telefonu. Sen bana bunu şimdi mi söylüyorsun? Delirip geri dönüşsüz bir şey yapma diye sakladım. Artık kimse benden bir şey saklamasın. Bana her şeyi anlatacaksın abi şimdi. Sakin ol, anlatacağım. O gün evde olan herkese DNA testi yaptırdım. Hepsi negatif. Telefonun sahibi de bizim Batık Metin çıktı. Durumu öğrendiği için Berra'ya şantaj yapmış. Ben gidip ağzını burnunu kırdım, merak etme. Hiçbir şey bildiği yok. Kader'in babasının kim olduğunu bilmiyor. Sakın gidip boşuna muhatap olma herifle. Seni senden korumak için yaptım Serhat. Ne oluyor oğlum? Sakin olun. Sesiniz koridordan geliyordu.